Ne şiş yansın ne kebap diye diye olduk harap, kalmadı başka örecek çorap. Ya Rab bizim başlara akıl ver ve gari, gari de gari gari. Şimdi eller havada, oylar yandı tavada, yok eksilme cakada, cek caklı vaatlere tok karnımız gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari, gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari, gari de gari.
İsim?
Reel Bağcılar.
Reel Bağcılar. Semt?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Boşnak mısın?
Soydun mu aşkım?
Oo.
Lan kaleci.
Recep abi hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz lan? Borcunu ödemek için çalışacağına oturmuşsun ipin götüne trompet çalıyorsun lan. Benden habersiz turnuva mı düzenliyorsunuz? He?
Estağfurullah abi, nasıl senden?
Benim paramı getireceksin ulan zırtapoz.
Zırtapozmuş. Gel, var burada zırtapoz. Aha bak. Ha zırtapoz. Gel. Zırtapoz var burada. Gel, gel, gel. Gel, zırtapoz var burada.
Servet aşkım sakin ol.
Burada zırtapoz var.
Sakin ol. Sakin ol aşkım.
Gel hops. Kır topla. Tamam. Yavru sivit. Gelin arabasında buyurun eyvallah. Hadi. Hayda. Zagor abicim. Abicim saygılar. Nasıl gidiyor? Ha? Eyvallah abi. Tabii aynı mahallenin çocuğuyuz. Beraber büyüdük yani. Turnuva mı? Ne turnuvası abi? Oğlum madem başınız sıkışık. Metin kardeşiniz bunu neden sonradan öğreniyor? Ha? Beni lan beni. Şerefsiz Metin'i. Niye aramıyorsunuz oğlum?
Şerefsizsin Metin. Ondan olmasın canım kardeşim.
O günler çok geride kaldı Hacı Hikmet. Tuhafiye dükkanı açtım oğlum.
Aa.
Tabii. İptiğimi iğnemi satıyorum, tertemiz paramı kazanıyorum. Svetlana, sıkıntı var mı kızım?
Bana telefon numarası soruyor. Bedava istiyor bu.
Aa, nasıl yalan? Ben onun için mi dedim?
Aa, hallere bak. Onun için demiş. Uzatma lan. Uç lan 200'ü. Ondan sonra kaybol. Kredi kartı nakit.
Kredi kartı.
3 taksit yapıyoruz kardeşim.
6 taksit olmaz mı?
Oldu, oldu tabii. 5 dakikada fuhuşunu yap, 6 ay sonra öde, oldu mu? Nasıl? Karavanı ayarlıyoruz. Taksit yapıyoruz ama yine yaranamıyoruz. Olmuyor böyle. Esnafa birazcık saygı. Şimdi bunları boş ver. Ameliyat meselesi ne olacak? Para falan bulabildiniz mi?
Ya yarısını bulduk. Ama bizim bu turnuvayı kesin olarak şampiyon olarak kapatmamız lazım. Büyük ödülü alamazsak çok büyük sıkıntı olur. Çok büyük sıkıntı.
Sponsor bulalım oğlum.
Sponsor.
Sponsor bulalım.
Ben adama 24 saat veririm, istediklerim de olmazsa götünü keserim.